Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Twice'ın Misamo'nun Do Not Touch adlı şarkısını izleyeceğiz. Allah'ım, Allah'ım. Aklımdan çıkmış benim bu arada. Ben normalde bilgisayarın başından kalkacaktım ve bir şey çekmeyecektim. Bir anda dedim, yani tam böyle kalkarken gördüm aslında. Ah, neyse, dilerseniz direkt geçelim izlerim ya. Daha fazla MISAMO hakkında veya Twice hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Evet. Oh, Allah beklerim. Ay. Dün niye performans versiyonun trailer çıktı peki? Onu anlamadım. Normal karakter trailerı vardı sadece çünkü. Öyle hatırlıyorum. Wow. Okey. Pozisyonlar bayağı iyi. Bebek. Ne yapıyorsun? Ah, bye bye. Wow. Falsetto. Wow. Çok iyi lan. Bir de bir şeyler böyle bozuluyormuş gibi ses var ya, o çok iyi değil mi? Wow. Çok çok çok. Wow, küpeye bak. Uh. Uh. Back vokalle o kadar iyi çıktı ki buradaki ses. Çok etkileyicisi. Çok iyi lan. Lan ne yapmışlar ha? Allah helal olsun. Wow. Detaylar çok iyi. Her saniyesinde bir şeyler var. Bayağı hoşuma gitti. Çok çekiciler ya. Güzelliğe bak Allah'ım. Ah, my other bias. Tüylerim diken diken oldu. What? Oha. Sesine mi öleyim, harekete mi? Ay Momo. Okey. İkili dans. Wow. Bağıramıyorum. Ne? Nasıl yani? Bir çıkalım istiyorsanız. Wow. Hmm.
Yeah. Touch me. Nice. Allah'ım, Allah'ım. Çok iyi gözüküyor şuradaki görüntü, ışıklar falan fena duruyor. Nakarat öncesi biraz daha böyle slow falan, böyle biraz daha sexy vibe, biraz daha böyle yavaş akıyor. Nakarat, nakarat da böyle bayağı bir akıcı yani. Wow. Okay, Badrol. Oo. Çok iyiler.
Me.
Wow. Touch me. Yes.
Let it come to me first. You gotta know it's a must.
Wow. Bunlar ne lan böyle? Çüş, çok iyi değil mi çekimler?
Let it come to me first.
Wow. Çok yakınlaşıyoruz hocam. Ne oluyor? Ha. <laughs> Yandılar abi. One Star şu an ölüyor abi. Şu an yanıyorlar ya, sıcak ya. Şu an yok oldular ya bildiğin. Kemikleri falan kül oldu ya. <laughs> Hmm. Vah. Bu nasıl şart lan? Oha, çekime bak. Ben bunu thumbnail yaparım galiba.
夏ほど甘みますじゃめ。
Burada ikisi net gözüküyor. Mina niye biraz daha şey gözüküyor? Bulanık gözüküyor, bilmiyorum.
夏ほど甘みますじゃ恵みの雨降る瞬間、希少なほどに貴重なものだと。
Vah. Pembe ne yakışmış lan? Oha.
You'll find out.
Bizimkiler değil mi lan? Yok, bazıları farklı şeyler insanlar.
悪いけどその時間その時は。
Vah. Çok iyi lan. Oğlum bu çekim yapılmış mı cidden? What is this? Oha. Vay. Aa, bir dakika, çok hızlı geldin kız, dur. Oh, yani siyasi. Siyah. Wow. Wow, ne kadar iyi duruyor lan. Biraz deniz kızı vibe'ı falan varmışlar üstlerine, çok değişik böyle. Çok şey duruyorlar böyle. Nasıl desem, estetik duruyorlar, anlatabiliyor muyum? Çok narin duruyorlar yani. Sana yapma. Oğlum şaka gibi ya. Wow. En canavar Japon line'ına sahip gruplardan bir tanesi ya Twice. Hmm.
Touch'ın touch me kısımları Momo'nun falan böyle vurgulaması çok şey olmuş. Hoş olmuş ya. Alışkanlık yapacak yani sürekli dinlemek belli. Ben bu arada söyleyeyim, Twice'ın mesela on tane şarkısını dinliyorsam eğer sekiz tanesi falan Japonca oluyor genellikle. Onu direkt söyleyebilirim rahatlıkla. Japon şarkılarına bayılıyorum çünkü. İyi. Wow. Bayağı iyi yapmışlar bu arada M V'yi, bayıldım. Okey, bu ne kız? Wow. Wow. Okey. Hmm. Bebek. Aa, çok iyi. Wow. Beyazı ne taşımışlar ha?
No, you can touch me.
Utanmak. <laughs> Touch me, watch me. Touch me, touch me. Çok iyi değiller mi ya Allah'ım. Hepsi var parlıyor resmen ya. Watch me, watch me. Touch me, touch me. Okey, güzel bitiriş lan. Wow, bayağı bitiriş bu arada. Nice. Herkesin duruşları falan fena. Çok çalışılmış bu arada, yapılmış yani. Bayağı estetik duruyor her şey. Wow. Bu mu tablet, diğeri mi tablet yapsam bilemedim. <laughs> Çok iyi gözüküyorlar ya. Bu ne oğlum? Kafayı yersin. Vah. Touch. Vay. Tablo şekline geldi. Do not touch ha. Dokunmayın. Vah. İlginç. Bayağı da hoş yani. Yaratıcı. Adamlar yapmış hocam. Yapmışlar. Kafayı yersin. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna diyelim. Daha fazla MISAMO hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.